Herkese merhaba. Bugün sekizinci sınıflarda yeni bir üniteye başlıyoruz. beşinci ünitemiz. Ünitemizin adı Basit Makineler. Önce isterseniz tüm basit makineler için genel geçerliliği olan genel özellikleri inceleyerek başlayalım. Bir kere basit makine ne demek? İlk, ilk adımımız o olsun. Dışarıdan başka bir enerji olmadan, bakın herhangi bir elektrik enerjisi vesaire başka bir enerji olmadan insan gücüyle çalışan basit sistemlere basit makine diyoruz. Elektrikle çalışan aletler asla basit makine değildir. Basit makineler bir işin daha kolay yapılmasını sağlar. Bu ama işin daha azalması anlamına asla gelmez. Bakın iş kolaylığı başka bir şey, işin küçülmesi ya da azalması başka bir şey. Basit makineler işten kazanç sağlamaz. Yapılan işin büyüklüğünü ve dolayısıyla da harcanan enerjiyi değiştirmez. Genellikle sorularda çok karşınıza çıkacak çocuklar, buna dikkat edin. Basit makinelerin hiçbiri yapılan işi ya da harcanan enerjiyi değiştirmez. Hemen hatırlayalım, işi nasıl hesaplıyorduk? İş eşittir kuvvet çarpı yol eşitliğini kullanıyorduk. Bir basit makine ya kuvveti küçültüyordur bu eşitlikte ya da yolu küçültüyordur. Kuvveti küçülüyor, küçültüyorsa aynı oranda yolu büyütüyor. Yolu küçültüyorsa aynı oranda kuvveti büyütüyor. Dolayısıyla ikisinin çarpımı olan iş değeri hiçbir zaman aslında değişmiyor. Peki ne yapıyor da basit makineler işimizi kolaylaştırıyor? Mesela kuvvetten kazanç sağlayarak işimizi kolaylaştırabilir ya da yoldan kazanç sağlayarak daha büyük bir yol yerine küçük bir yol alarak işi yapmamızı sağlayabilir. Ya da bazen de kuvvetin yönünü değiştirerek, işte bu üç şekilde bize basit makineler iş kolaylığı sağlayabilir. Kuvvet kazancı dediğimiz şey nedir? Kuvvet kazancı bir cismi kendi ağırlığından daha küçük bir kuvvetle dengelemektir. Yani on Newton'luk bir yük var elinize, elinizde belli bir yüksekliğe çıkarmak istiyorsunuz. Uygulayacağınız minimum kuvvet on Newton'dur normalde. Ama bir basit makine kullanarak bunu beş Newton'luk, iki Newton'luk bir kuvvet uygulayarak istediğiniz yere çıkarabilirsiniz. İşte buna kuvvet kazancı diyoruz. Yani toparlayacak olursak kuvvet, uyguladığımız kuvvet yükten küçükse eğer o zaman diyoruz ki bu basit makinede bir kuvvet kazancı var. Bir basit makine hem kuvvetten hem de yoldan aynı anda kazanç sağlamaz. Bakın hem kuvvetten hem de yoldan, ikisinden birden kazanç olmaz. Kuvvetten kazandırıyorsa yoldan kaybettiriyordur. Yoldan kazandırıyorsa kuvvetten kaybettiriyordur. Çünkü ne demiştik? Yapılan iş her zaman aynı. E şunların çarpımı her zaman aynı. O zaman bu büyüyorsa bu küçülecek, bu büyüyorsa bu küçülecek. Yani kuvvetten e, kazanç varsa yoldan aynı oranda kayıp olacak. Yoldan kazanç varsa bu sefer de aynı oranda kuvvetten kayıp olacak. Nasıl hesaplarım kuvvet kazancını? Genel olarak eğer size verilen basit makine sisteminde yükü kuvvete bölerseniz kuvvet kazancını hesaplarsınız. Eğer bu bölüm bir çıkarsa, yani yük ve kuvvet eşitse o zaman kuvvet kazancımız bir çıkar. Bu da kuvvetten kazanç yoktur demektir. Eğer birden büyük çıkarsa bu değer kuvvet kazancı var diyebiliriz. Bunu yük ve kuvvet verildiğinde bu şekilde hesapladığımız gibi bazen kuvvet kolu, yük kolu bu değerleri biliyorsak eğer kuvvet kolunu yük koluna bölerek de yine hesaplayabiliriz. Her ikisinde de karşımıza çıkacak değer aynı olacaktır çocuklar. Evet, şimdi bu basit makinelerin her birini tek tek inceleyelim. Makaralarla başlıyorum. İki farklı çeşit makara öğreneceğiz. Birincisi sabit makara, ikincisi de hareketli makara olacak. Sonrasında bir de bu ikisinin birlikte kullanıldığı makara sistemlerine bakacağız. Sabit makara en kolay. Niye? Çünkü sabit makara kuvvetle veya yükün dengelenmesiyle aslında hiçbir işi yok. Yani değiştirmiyor. Sadece kuvvetin yönünü değiştiriyor. Bakın bu sabit makaralar sabit bir şekilde herhangi bir işte yukarıdan ya da aşağıdan sabit bir zemine takılmış, yeri değişmiyor. Sadece kendi etrafında dönerek hareket ediyor. Şuraya bir yük taktım. Burada kuvvet var. Ben bu kuvvetin uygulandığı ipi çektikçe yük iple birlikte yukarı çıkıyor. Makara da bu esnada kendi etrafında dönüyor. Makara buradan aşağı yukarı şeklinde hareket etmiyor. P yük, F de kuvvet. Peki ne yapıyor sabit makara? Sabit makara kuvvetin yönünü değiştiriyor. Şunu demek istiyoruz aslında bu ifadeyle. Bu yükü yukarı çıkarmak için yükü yukarı doğru itmem lazım herhangi bir araç kullanmadığımda. Ama sabit makara kullandığımda ipi aşağı doğru çekiyorum, yük yukarıya doğru çıkıyor. Yani uygulamam gereken kuvvetin yönünü değiştirmiş oldum. E, kuvvet aynı kuvvet. O zaman nerede burada kolaylık? E çünkü insan kaslarına ve kollarını aşağı doğru çekmek daha uygun. Yani daha az yorularak aynı işi yapabiliyoruz. Kuvvetin yönünü değiştirir bu demek. Sabit makaralar kuvvetten ya da yoldan kazanç ya da kayba neden olmaz. Burada her zaman F eşittir P diyeceğiz. Yani uygulayacağımız kuvvet yükün ağırlığına eşit olacak. Kuvvetle yük aynı büyüklükte.
Bize genellikle makara sorularında makara ağırlığı önemsizdir der ama eğer sabit bir makaraysa ve makara ağırlığı şu kadardır, dikkate alınız gibi bir şey derse bile bunun üzerine düşünmeyiz. Neden? Çünkü makara burada zemine sabitlenmiş durumda. Yani ağırlığı verilse bile buradaki dengeyi, sistemi hiçbir şey aslında etkilemiyor. Uygulayacağımız kuvveti değiştirmiyor. Hareketli makaraları anlatacağım birazdan. Hareketli makaralarda sistemin dengesini etkileyecek ama sabit makarada etkilemiyor. Yük ve kuvvet birbirine eşit olduğu için, yani kuvvet kazancı olmadığı için, yoldan da kazanç ve kayıp olmadığı için sabit makaralarda yükü bir yerden bir metre yükseltmek için kuvvetin uygulandığı ipi de bir metre çekmemiz lazım. Yani biz bu ipi aşağıya doğru bir metre çektiğimizde yük de yerden bir metre yükselmiş olacaktır. Hemen bir örnekle bakalım. üç tane makara sistemi var. P yükünü dengeleyen F bir, F iki, F üç kuvvetlerinin büyüklüklerini karşılaştırın diyor. Bakın şimdi hepsinde P, P, P. Bu ne demek? Bunlar aynı yük demek. Ama burada F bir, F iki, F üç demişiz. Numaralandırmışız. Demek ki bunlar farklı kuvvetler olabilir. Şimdi birinci makaradan başlayalım. Hiçbir e, bilmediğimiz, yabancı olduğumuz bir görüntüsü yok. Sıradan tek bir sabit makara ve biz ne öğrendik? Sabit makarada kuvvet yüke eşittir. O halde F bir eşittir P yazıyorum. İkincisinde iki tane makara var. Biri alttan, biri üstten zemine sabitlenmiş ama bakın tam ortalarından bağlanmışlar. Yani her ikisi de yine sabit makara. Hiç hareketli bir makara ya da farklı bir e, basit makine yok bu sistemde. O halde yine derim ki bu F iki kuvveti de P yüküne eşittir. Üçüncüde üç tane makara var. Ama bakın yine hepsi de sabit makaralar. Tek bir iple dengelenmişler. O halde F üç eşittir yine P'dir. Yani ben bu soruda şunu buldum çocuklar. Her bir e, makara sisteminde uygulanması gereken kuvvet yükün büyüklüğüne eşitti. Dolayısıyla her kuvvet diğerine eşit. F bir eşittir, F iki eşittir, F üç diyeceğim. Şimdi de ikinci makara çeşidimize bakalım. Makaramızın adı hareketli makara. Bakın az önce sabit makarada makarayı orta yerinden bir yere, bir duvara, işte yukarı, sağa, sola, aşağı neyse sabitlemiştik. Ama burada, burada bakın makara sabit değil, ip bir yere bağlı. Makara ipin içinde. Ben buradan F kuvvetini uygulayarak bu ipi yukarıya doğru bu yönde çektiğimde yükle birlikte makara da hem kendi etrafında dönecek hem de yukarıya doğru yükselecek. İşte bu hareketli makara. Burada denge durumu sabit makaradakinden daha farklı.
Yükle birlikte aşağı yukarı ve dönerek hareket edebilen makaralara sabit, pardon, hareketli makaralar diyoruz. Kuvvetten kazanç, yoldan da aynı oranda kayba neden olur. Kuvvetten kazanç sağlar, yoldan aynı oranda kayba neden olur. Bakın şöyle yapabilirsiniz bu tip e, görsellerde. Mesela şuradan F kuvveti uygulanmış ya. Aynı ipin tüm noktalarında gerilme aynıdır. Tek bir ip üzerinde bir tarafta gerilme neyse diğerinde de odur. Burası F ise şu kuvvete de şu ipe de F yazabilirim. Yani bu makarayı yukarıya çeken iki tane F var. Aşağıya çeken ise P var. Değil mi? Bu durumda kuvvet eşittir P bölü iki. Yani kuvvet yükün yarısı kadardır. Ben bu makarayla kırk Newton'luk bir yükü dengelemek istiyorsam yirmi Newton'luk bir kuvvet uygulamam yeterli. Yani kuvvet kazancı var. Hareketli makaralarda kuvvetten iki kat kazanç vardır. Kuvvetten kaç kat kazanç olduğunu bakın şu şekilde de görebilirim. F yirmi ise P kırk ise iki kat fazla, iki kat kazanç ya da illa da çarpacağım, böleceğim, bulacağım diyorsanız o zaman kuvvet kazancını bulmak için yükü kuvvete böleceksiniz. Yükümüz kırk, kuvvetimiz yirmi, o halde kuvvet kazancı iki. Ve şunu lütfen unutmayın. Her basit makine için kuvvetten kaç kat kazanç varsa yoldan da o kadar kat kayıp olacak. Bu hareketli makarada kuvvetten iki kat kazanç var. Bakın kuvvetten iki kat kazanç var. O zaman yoldan da iki kat kayıp var demek bu. Yoldan iki kat kayıp. Ne demek yoldan iki kat kayıp? Mesela ben bu yükü yerden bir metre yükseltmek istiyorum. Yani bir metre yol aldıracağım yüke. İki kat kayıp olacak ya yoldan. Bunu bir metre yükseltmek için şu kuvveti uyguladığım ipi iki metre çekmeliyim. Anladık mı? Yani kuvvetten kazanç, yoldan kayıp var, bu anlama geliyor. Yükü bir metre yükseltmek için ipi iki metre çekmeliyim. Eğer ben bundaki kuvvet kazancını üç bulmuş olsaydım diyecektim ki o zaman yükü bir metre yükseltmek için kuvvetin uygulandığı ipi üç metre çekmeliyim diyecektim. Tek bir hareketli makara var. Kuvvet kazancı iki. O yüzden bire iki yazdım oranlarını. Eğer makara ağırlığı verilirse o zaman tıpkı makaraya takılmış ikinci bir yük gibi makaranın ağırlığını düşünür ve ona göre işlem yaparız. Yani bu yüke bu makaranın ağırlığını ekleriz. F kuvvetleri her ikisini birlikte dengeliyor diye düşünürüz. Şimdi örneğimize de bakalım. Makaralar şekildeki gibi dengede olduğuna göre dinamometrede okunan değer kaç Newton'dur? Bakın makara sorularında özellikle birçok makaranın olduğu karışık sorularda şu bilgi işinize yarayacaktır çocuklar. Bunu bir yere not edin. Aynı ipin tüm noktalarında Gerilme eşittir ya da gerilme aynıdır. Şimdi burada ne demek istiyorum? Bu makarayı aşağı çeken kırk Newton'luk yük var. Bu makarayı dengeleyen ise bakın sağında ve solunda iki ip var ve gördüğünüz üzere bu hep aynı ip. Tek bir ip yani bu. Tek bir ipse buradaki gerilme neyse buradaki gerilme de odur. O zaman kırk Newton'u dengelediğine göre buraya yirmi yazarım. Buraya da yirmi yazarım. Şimdi bu makaraya bakın. Bunu da aşağı çeken şimdi yirmi oldu. Dengeleyen iki ip var ve ikisi de aynı ip. O zaman burası yirmi ise buraya on yazacağım. Buraya da on yazacağım. Dinamometrede okuduğum değer de on Newton olmuş olacak. Evet, palangalardan da söz edelim. Palangalar sabit ve hareketli makaraların birlikte kullanıldığı sistemler. İki farklı tipte olabilir. Burada bakın birinci tipte kuvvetin uygulandığı ip yukarıya doğru çekiliyor. Yani kuvvet yukarı yönde uygulanıyor. Şu yönde. Diğerinde ise bakın aşağı doğru çekiyorum. Kuvvet aşağı yönde. Peki bu ne ile ilgili? Bu ipin sarılma şekliyle ilgili. Kullandığımız makaralar ve ipin sarılma şekliyle ilgili. Şimdi bunu ipin üzerine az önce öğrettiğim gibi gerilmeleri yerleştirerek de bulabilirsiniz. Ya da daha basit bir yöntem arıyorum diyorsanız şu formülleri de kullanabilirsiniz. Eğer kuvvet yukarı yönde uygulanıyorsa kuvveti bulmak için yük bölü makara sayısı artı bir diyoruz. Mesela buradaki yükümüz otuz Newton olsa. Tamam mı? Ne yapacağım kuvveti bulmak için? Yük bölü makara sayım iki. Bir de kuvvet yukarı doğru uygulandığı için artı bir diyorum. F eşittir otuz bölü üçten on Newton bulabilirim. Ya da az önce o iplerle gösterdiğim şekilde de yapabilirsiniz. Yük eğer otuz Newtonsa bakın üç tane ip var. Üçü de aynı ip. O zaman burası, burası ve burası, bunların gerilme kuvvetleri aynıdır. Bu makarayı aşağı çeken otuz, yukarı çeken de üç tane birbirine eşit değer ve toplamı otuz. O halde her birine on yazabilirim ve F'i buradan on olarak bulabilirim. Hangisi daha kolayınıza geliyorsa o yöntemle bulabilirsiniz. Ama burada kuvvetin yönüne dikkat edeceğiz eğer formülleri kullanacaksak. Şimdi ikinci şekle bakalım. Burada da kuvvet aşağı doğru etki etmiş, etmiş. Kuvvet eğer aşağı yönde etki ediyorsa kuvveti bölmek için yükü makara sayısına, kuvveti bulmak için pardon, yükü makara sayısına bölüyoruz. Yükümüz burada yine otuz olsun bakın. Burada da otuzdu. Burada da otuz olsun. Önce formülle yapalım. Kuvveti bulmak için yük bölü makara sayısı. iki tane makara var. Buradan kuvvet on beş Newton olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi aynen o gerilmeler üzerinden yapacak olursam otuz Newton'luk bir yük var. Bunu dengeleyen birbirine eşit çünkü aynı ip. E, iki tane kuvvet var. O zaman buraya on beş, buraya on beş yazarım. Bakın burası on beş ise aynı ip olduğuna göre burası da on beş Newton'dur ve bu şekilde de bulabilirim. Tercih sizin, istediğiniz yöntemi kullanabilirsiniz. Evet, ikinci bir basit makine çeşidimiz kaldıraçlar. Kaldıraçları kabaca şöyle tanımlıyoruz çocuklar. Bir nokta etrafında dönebilen sistemlerdir. İşte şu bir kaldıraç. Bakın şurası sabit bir nokta. Bu nokta etrafında dönebiliyor. Bu sabit noktayı burada da yerleştirebilirim. Bu şekilde de dönebilir. Nerede olduğu çok da önemli değil. Ama yerine göre tabii ki tiplerini ayıracağız. Hangi tip kaldıraç olursa olsun, yani destek, yük ve kuvvet nereden uygulanıyorsa uygulansın, tüm kaldıraçlar için şunu unutmayacağız. Eğer bir kaldıraçta kuvvet kolu yük kolundan büyük ise o zaman o kaldıraçta kuvvet kazancı vardır. Bunu unutmayacağız. Kaldıraçla ilgili karşımıza çıkacak sorularda genellikle zaten bu sorulur. Kuvvet kolunu büyütmeye ya da küçültmeye yönelik hamleler verir ve bizden bunları kuvvet kazancı açısından yorumlamamız ister. O yüzden bu bilgi önemli. Ne olabilir? Bir kaldıraç ne şekilde yapılabilir? Destek ortada olabilir. Yani bir uçta kuvvet, diğer uçta yük, arada bir yerde destek. Tam ortada da olabilir, sağa sola yakında olabilir. Şimdi burada kuvvet kolu nedir? Yük kolu nedir? Onu çok iyi anlamamız lazım. Bakın kuvvet kolu demek kuvvetin desteğe uzaklığı demek. Destek burası. Kuvvetin uyguladığını, uygulandığı nokta burası. Kuvvetin desteğe uzaklığına kuvvet kolu diyoruz. Yük kolu dediğimiz şey de yükün desteğe uzaklığı. Bakın burası da yük kolu. Buna çift taraflı kaldıraç da diyoruz. Desteğin ortada olduğu tipine çift taraflı kaldıraç da diyoruz. Eğer böyle bir çift taraflı kaldıraçta kuvvet kolu yük koluna eşit ise o zaman kuvvet kazancı olmaz. Yük ve kuvvetin büyüklükleri de demek ki birbirine eşittir deriz ve kuvvet kazancı olmaz deriz. Kuvvet kolu ne kadar büyükse kuvvet kazancı o kadar fazladır. Yani mesela ben bu örnek için desteği birazcık bu tarafa getirsem kuvvet kolunu büyütmüş oluyorum. Yani kuvvet kazancını artıracak bir hamle yapmış oluyorum. Örnekler verecek olursak terazi, eşit kollu terazi, pense, makas, tahterevalli, kerpeten, bunların her biri desteğin ortada olduğu tip kaldıraca örnek verilebilir. Başka ne olabilir?
Destek bir uçta, diğer uçta kuvvet, yük de bunların arasında bir yerde olabilir. Şimdi bir kaldıraç sorusunda size karşınıza bir soru geldi. Deneme sınavında, L G S'de, yazılıda bir kaldıraç sorusu. Lütfen ilk şunu yapın. Yük kolunu ve kuvvet kolunu hemen bir işaretleyin, çizin. Şurası yük kolu, şurası kuvvet kolu diye belirtin. Yük kolu neydi? Yükün desteğe uzaklığı. Kuvvet kolu da kuvvetin desteğe uzaklığı. Bakın bu kaldıraç için destek burada, kuvvet burada. O halde kuvvet kolu burası. Yeni öğrenirken çoğu öğrenci şurayı işaretliyor kuvvet kolu olarak. Yani nedense böyle bir algı var. Ama tanımını bilirseniz ne olduğunu hiç karıştırmazsınız. Kuvvet kolu dediğimiz şey kuvvetin desteğe uzaklığıdır. Burası kuvvet kolu. Yük kolu da yükün desteğe uzaklığıydı. O halde burası da yük kolu. Bakın kuvvet kolu yük kolundan büyük. Yükü bu tarafa götürsem evet yük kolunu arttırıyorum ama hala kuvvet kolu büyük. Yani yükün ortada olduğu tür kaldıraçta kuvvet kolu her zaman yük kolundan büyük. E biz ne demiştik? Kuvvet kolu yük kolundan büyük olursa kuvvet kazancı olur demiştik. Demek ki yükün ortada olduğu kaldıraçta her zaman kuvvet kazancı varmış. El arabasıyla çok ağır yükleri taşıyabilmemiz işte bu sayede oluyor. Şişe açacağı kullanarak elimizle gücümüzün yetmediği o şişe kapağını açmamız ya da elimizle gücümüzün yetmediği o cevizi kırmamız, ceviz kır-, kıracağını kullanarak işte bunlar bu özellik sayesinde oluyor. Üçüncü bir tip kaldıraç daha var. Burada da yine destek bir uçta, bu sefer yük diğer uçta, kuvvet arada bir yerde. Tam ortada olabilir, bu tarafta, bu tarafta olabilir. Hemen size az önce söylediğim gibi yük kolu nerede, kuvvet kolu nerede onu bulun. Kuvvetin desteğe uzaklığı, kuvvet kolu. Yükün desteğe uzaklığı, yük kolu. Bakın burada yük kolu büyük, kuvvet kolu küçük. Kuvvet kolu yük kolundan daha büyük olsun istiyorum. Kuvveti şuraya çeksem yine yük kolu büyük. Daha da çeksem yine yük kolu büyük. Yani buradan öteye götüremeyeceğime göre bu kaldıraç tipinde her zaman bakın kuvvet kolu yük kolundan küçük olmak zorunda. O yüzden bu tip kaldıraçta kuvvet kazancı olmaz. Yani kuvvetten burada kayıp vardır. Yani kuvvetten kayıp ne demek? Normalde daha küçük kuvvetle yapabileceğim bir işe daha büyük bir kuvvet uygulamalıyım bunu kullandığım zaman. E peki öğretmenim daha büyük kuvvet uygulamak gerekiyorsa niye bunu kullanalım? Daha büyük kuvvet uyguluyoruz ama daha az yol aldırıyoruz. Yoldan kazanıyoruz. Mesela maşa, cımbız, olta, raket, insan kolu bunların hepsi e, kuvvetin ortada olduğu kaldıraçlara birer örnektir.
Evet, şimdi bakalım kaldıraç sorularını yapabilecek miyiz? Öğrendik mi? Şekildeki tuğlalar ağırlıksız çubuğun B noktasından uygulanan F kuvveti ile dengelenmiştir. Tuğlaları daha küçük bir kuvvetle dengeleyebilmek için hangileri yapılabilir? İlk ne yapacaktık? Kuvvet kolunu ve yük kolunu bulacaktık. Desteğin yerini görüyorsunuz. Destek burada. De, e, kuvvetin desteğe uzaklığına kuvvet kolu diyorduk. Yükün desteğe uzaklığına da yük kolu diyorduk. Bunları bulduk. Şu anda bu kaldıraçta kuvvet kazancı yok. Neden? Kuvvet kolu iki birim, yük kolu üç birim. Kuvvet kolunun büyük olması gerekirdi kuvvet kazancı olabilmesi için. Bakın yükü ve kuvveti bilmediğim halde kuvvet kazancının olmadığını hemen görebiliyorum. Peki ben şimdi kuvvet kazancı olsun ya da daha küçük bir kuvvetle dengeleyeyim istiyorum. Ne yapabilirim? Kuvveti A noktasından uygulamak. Kuvveti desteğe yaklaştırırsam zaten küçük olan kuvvet kolunu daha da küçültüyorum. Kuvvet kolunun küçülmesi demek kuvvetin büyümesi demek. O halde bunu yapmak benim işime yaramaz. Yani daha küçük bir kuvvetle taşımamı sağlamaz. Kuvveti D noktasından uygulamak. D noktasına getirdiğim zaman uygulayacağım kuvveti, tabii kuvvet değişecek bu arada. Ne olmuş oldu? Kuvvet kolu büyümüş oldu. Kuvvet kolu büyürse kuvvet küçülür. Bunu yapabilirim. Tuğlaları E noktasına koymak. Şimdi kuvvet kolum aynı. Bunu değiştirmedim ama tuğlaları E noktasına getirerek yük kolunu küçülttüm. Kuvvet kolunun yük koluna oranı artmış oldu. O zaman bu da yine kuvvet kazancı sağlayacaktır bana. Desteği F noktasına koymak. Desteği F noktasına getirdiğimde bu sefer kuvvet kolunu büyütmüş, yük kolunu küçültmüş oldum. Bu da daha küçük bir kuvvetle dengeleyebilmemi sağlayabilir. İkinci sorumuz, ağırlığı önemsiz eşit bölmeli çubuk kullanarak yapılan kaldıraçta kuvvet kazancı sağlayabilmek için hangileri yapılabilir? Hemen yine aynı şeyi yapıyorum. Şurası destekle yük arasındaki uzaklık yük kolu, kuvvetle destek arasındaki uzaklık da kuvvet kolu. Bunu belirledim. Şu anda var mı bu kaldıraçta kuvvet kazancı? Yok. Çünkü yük kolu da iki birim, kuvvet kolu da iki birim. Şu anda yük ve kuvvet birbirine eşit, kuvvet kazancı yok. Ben kuvvet kazancı sağlamak istiyorum. Kuvveti C noktasından uyguladığımda bunu yapabilir miyim? Kuvveti C noktasına getirdiğimde kuvvet kolu büyümüş olur ve evet o zaman kuvvet kazancı sağlamış olurum. Yükü E noktasına koymak. Yükü E noktasına getirdiğimde kuvvet kolum iki birim, bu sefer yük kolum bir birime düştü. Yani kuvvet kolu büyüdü yük koluna oranla. O halde bu da bana yine kuvvet kazancı sağlatabilir.
Kuvveti A noktasından uygulamak. Kuvvet kolu iki birimdi. Ben A'ya getirdiğimde kuvvet kolu bir birime düşecek. Kuvvet kolunu küçültüyor bu yaptığım hamle. Dolayısıyla bu kuvvet kazancı sağlamaz. Desteği A noktasına koymak. Desteği A'ya çektiğimde yine kuvvet kolum küçülmüş oluyor. Çünkü destekle kuvvet arasındaki mesafeydi kuvvet kolu. Bunu da yapamam. İlk ikisini yaptığımda kuvvetten kazanabilirim.